Merhaba hanımlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, bugün de size göstermek istediğim midye modeli klozet takımı arkadaşlar. Bu şekilde. Bunu da size biraz tarif edeceğim. Bu paspasımız, lavabo önü paspasımız. Bu klozetin önünde koyulan paspas. Bu da klozet kapağımızın modeli. Midye modelimiz bu. Arkadaşlar, bilirsiniz eskilerden böyle kadife perdelerimiz olurdu. Bu perdeler artık pek kullanılmıyor. Tabi zamanla da yıpranmış oluyor bu perdeler. Ben bu perdeleri atmadım. Dediğim gibi kesinlikle eski hiçbir şeyimizi atmıyoruz. Değerlendiriyoruz. Bu perdelerden ben klozet takımı yaptım. Bu kadife perdelerimizden. Artık zamanla tabii gördüğünüz gibi yıpranmıştı, solmuştu. Ama kadifesi çok güzeldi. Kıyamadım, bunu değerlendirdim. Hani elinizde bulunan perdelerimizi kesinlikle atmadan değerlendirin arkadaşlar. Şimdi bunu anlatayım ben size. Bunun modeli midye modelimiz. Fakat bunun farkı, diğerinde elyaf kullanmıştım. Bunda kalın sünger kullandım arkadaşlar. Bu kalın sünger çok hani kullanışlı, daha pratik. Ya, fakat bunu sanayi makinesinde bu dikişleri atıyoruz. Kalın sünger olduğu için bu sanayi makinesi anca bunu dikiyor. Çarşıda da diktirebilirsiniz arkadaşlar. Sevgili hanımlar, e, bunun kalıbı şu anda elimde yok maalesef. Bunu mesela kendiniz bu şekilde şöyle yuvarlak kestikten sonra bunları böyle oyarak, şöyle oyarak, siz zaten bilirsiniz bunu. Böyle oyarak midye şeklini alması için kendiniz kafanızda tasarlayabilirsiniz. Bunu şimdi bu kadifesini kesiyoruz, midye şeklinde kesiyoruz. Arasına kalın sünger kullanıyoruz ve arkasında astar. Bakın şöyle tersinden daha net belli oldu. Bunları sanayi makinesinde teyarleyerek bunları diktiriyoruz. Midye modelinin tamamen alması için diktirdim bunları çarşıda. Daha sonra bunların fistolarını, fistolarını aldım. Bu arka dikişlerinden de fistolarını, dantellerini diktim sanayi makinesinde. Bu şekilde bu lavabonun önündeki paspasımız arkadaşlar. Dediğim gibi bu eskiden kullandığımız kadife perdeden yaptım, değerlendirdim.
Hanımlar, bu da klozetin önüne konulan paspasımız. Bunu da e, zaten elinizde hazır bulunan paspaslarınız muhakkak vardır. Onun üzerine yatırıp da rahatlıkla bir model kesebilirsiniz elinizdeki modelden. Kumaşa yatıracaksınız, keseceksiniz. Midye modelini vermek için de bu şekilde düzenli bir ölçü ile oyuntu vereceksiniz arkadaşlar. Bunun da arkasına dediğim gibi kalın süngeri yerleştiriyoruz. Astarını tabi biraz pay bırakarak astarını kesiyoruz. Bu şekilde dikişler atıldığı zaman midyenin modeli tamamen ortaya çıkıyor. Daha sonra en son bu kenarına fistolarını iğneleyip ya da teyelledikten sonra bu kenarlarını süslü bir şekilde yapıyoruz. Aralarına da normal güpür geçiriyoruz arkadaşlar. Klozet önündeki paspasımız arkadaşlar. Bunu da şöyle koyalım. Bu da klozet kapağımız. Klozet kapaklarında da bazen hani örtü kullanıyoruz. Onu da o ölçülerde kumaşınızı yatırın, kesin. Şöyle oyuntular yapın. Ölçüler zaten standart oluyor. Arasına süngerini koyup astar. Astarınız da arkadaşlar elinizde kalan kumaşlar olabilir, parçalarınız olabilir. Bu potluğun sebebi klozet kapağına takıldığı zaman tam oturması için şu potluk veriliyor arkadaşlar. Bu şekilde pile şeklinde potluk veriliyor. Bu da klozet kapağımız. Bu şekilde. Gene kenarına istediğiniz güpür, dantel nasıl uygun görürseniz, renginize nasıl uygunsa kumaşınız o şekilde süsleyebilirsiniz. Hanımlar, dediğim gibi ben bunu perdemden, eski perdemi değerlendirdim, eski perdemden yaptım. Fakat siz elinizde başka kumaşınız olabilir. Mesela kullanmadığınız kanepe örtülerinizden olabilir. Artmış kumaşlarınız olabilir. Atmaya kıyamadığınız kumaşlarınız olabilir. Klozet takımına yetecek bir şekilde elinizde kalan parçalar olabilir. Hiçbir şekilde parçalarımızı atmıyoruz. Daha ben çok öyle değerlendirmeler yaptım. Onu da sırayla sizlerle paylaşacağım. Bunları da güpürleri de tuhafiyeden metre hesabı aldım. Güzel bir şekilde zenginleştirdim. Güzel bir şekilde hem çok kaliteli durdu. Hem böyle çok şık oldu. Bu şekilde. Ölçülerinizi kendi banyonuza uygun bir şekilde ölçerek bu şekilde aşağıya doğru etek şeklinde açılıyor arkadaşlar. Sonra bu şekilde yuvarlak gelerek ilk önce şurayı ölçersiniz. Kendi lavabonuzun önüne uygun ölçüler alarak kendiniz pratik şekilde ölçülerinizi yaparsınız. Zaten klozet kapağımız standart oluyor söylediğim gibi. Bu şekilde değerlendirirsiniz. Şık bir hava katarsınız. Bu şekilde bunları da göstermek istedim arkadaşlar. Bugünlük de bugün Bu kadar arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Sorularınız olursa her türlü soruyu açığım, sorabilirsiniz. Size yardımcı olmak isterim. Ee, bir dahaki videomda bebek battaniyeleri değerlendirme yaptım. Bebek battaniyelerini tarif etmek istiyorum size. İnşallah bir dahaki sefere görüşmek üzere. Hayırlı günler diliyorum.